Merhaba arkadaşlar. Bugünün videosunun konusu bu kitaplar ve bu deneme. Öncelikle şu denemeyi konuşarak aradan bir çıkaralım. Bugün ilk ALES denememi yaptım. Bundan sonra her hafta sonu yapmayı planlıyorum. Malum geçen hafta ALES'e girdik. Oradaki elde etmiş olduğumuz netlerle bu deneme setinin ilk denemesi karşılaştırabiliriz. Daha sonrasında bu denemenin son denemesiyle bir sonraki gireceğimiz ALES'e girmeden önce fikir sahibi olacağımıza inanıyorum. Ben bu denemede matematikte 27 doğru 2 yanlış yaptım. Bu sınavın matematiği ALES sınavının ayarındaydı diyebilirim. Aşağı yukarı sınavda da buna benzer bir şey gelecek. Bir tık daha iyi olabilir belki. Orada 32 soru işaretlemiştim. Ama kaç net gelir bilmiyorum. Ama Türkçesi maalesef çok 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 basit. Sınavla yakından uzaktan alakası yok. Gördüğünüz gibi zaten netler oldukça yüksek sınava göre diyebilirim. Sınavda 39 tane işaretledim ama oradan ben yani 10 tane yakın belki yanlış gelirse şaşırmam. Çünkü şıkları işaretliyorken emin olamıyorsunuz. Ama burada öyle değil. Gördüğünüz gibi 4 tane, 3 tane çıksak ne yapar? 39 tane paragraf çözmüşüm. 37 tanesi doğru gelmiş. Gerçek sınavda böyle çok mümkün olmuyor açıkçası. Bakacağız. Henüz sonuçlar açıklanmadı ama o beklentim o yönde değil. Onu söylemek istiyorum. 80 puan civarı bir şey gelecek. Daha doğrusu internette yapmış olduğum bir puan hesaplama aracına göre 80 puan olduğunu söyledi. Bundan sonra hep o aynı siteye referans alacağım. Dolayısıyla puanımızın artış azalışını oradan takip edebiliriz. Bizim için bir gösterge niteliği olur. Geçmiş ÖSYM'de ben kayıtlarıma bakıyorken ALES'te en çok ne yapmışım diye bir baktım. Şu netleri gördüm. Benim ALES sınavından almış olduğum en yüksek net değerleri bu. Yani matematik 47'ye 3 yapmışım. Bir yandan böyle kendimle gurur duydum. Bence güzel bir başarı elde etmişim. Bir yandan da bu kadar düşmüş olmanın hüznünü yaşadım. Yani matematiğim oldukça geri gitmiş. Bu nasıl olmuş bilmiyorum. Yani full'e yakın yapmışız burada. <laughs> Ama işte en son girmiş olduğumuz ALES'te 32 tane soru işaretleyebilmişiz. Yani çok çok kan kaybetmişiz. Toplamamız gereken çok şey var. Keşke o zaman da üstüne biraz daha Türkçe koysaymışım. Muazzam puanlar alabilecekmişim yani, onu gördüm. Neyse. Yaptık. Yine yapacağız inşallah. Bu deneme böyleydi. Bu denemenin sonuçlarını da paylaşmış olalım. Tarihe not düşmüş olalım. Bu dursun.
Ondan sonra şu kitabı bitirdik arkadaşlar. Bu kitaplar niye bu kadar yavaş bitiyor diye sorarsanız onu da hemen söyleyeyim. Yekti Umat'tan ben online eğitim alıyorum arkadaşlar. Matematiği bir kısımda oradan çalıştığım için bu kitabın bitme süresi işte 3 ayı falan buldu herhalde. Ama sadece bunu çözmüyorum, bilin. Onu da söylemek istedim. Şimdi bu kitabın sadece son kısmında üçgenleri bitirdim. Üçgenlerden sonra işte buraya kadar kitabı tamamen bitirmiş durumdayım. Geometrinin yarısını bitirdim, yarısı kaldı. Ama ben bunu zamana yayarak bitireceğim için geometri kısmını yarısını kadar bitirdiğim için bunun hakkındaki fikirlerimi söyleyeceğim. Onun haricinde matematiği baştan sona bitirdim zaten. Şöyle gösterelim. Yani kitaplar hakkında yaptığımız yorumlar çözmediğimiz kitaplar değil. Kitabı bitiriyoruz, çözüyoruz. Ondan sonra üzerine konuşuyoruz arkadaşlar. Rastgele farazi konuşmuyoruz. Onu söylemek istiyorum. Bu soruda benim gördüğüm şurada bir tane cevap anahtarı doğru. Videoda hoca hatalı çözüm yapıyor dediğim bir soru var. Bu ne? 78. video. 14. soru. Cevap D ama hoca videoda C şıkkını işaretliyor. Hatalı bir çözüm yapıyor arkadaşlar. Onun haricinde genelde hoca bu kitapta çözüyorken yaptığı hataları video içerisinde düzeltiyor. İşte gerek kameraman uyarıyor, gerek cevabı çözdükten sonra cevap anahtarını kontrol ederek ilerlediği için hatalı bir işlem yaptıysa dahi onu düzeltiyor. Genel olarak video ve kitap hatasız diyebilirim bu anlamda. Bu kitabı nasıl bulduğuma gelecek olursak, sınava uzun bir süre ara verip uzak kaldıysanız ve tekrardan şöyle matematiği bir daha bir hatırlayayım diyorsanız veya baştan öğrenmek istiyorsanız, seviyeniz çok çok kötü değilse bu kitapla başlayabilirsiniz. İşte yeni başlayacak olanlar yavaş yavaş bu kitabı sadece bu kitaptan giderlerse 3-4 ayda bitirirler. Bir temel atmış olurlar. Veya matematiğiniz iyi ama uzak kalmışsınızdır. Şöyle tekrardan konuları bir hatırlayayım istiyorsunuzdur. Bir ayda da bitirebilirsiniz. Hızlı bir şekilde. İşte her konuya değiniyor hoca. Standart bir konu anlatımında ne olması gerekiyorsa. İlk soruları kolay oluyor ünitelerin, onları söyleyeyim. Ama son sorularına doğru artık sınavda çıkmış zor sorular oluyor son soruları. O açıdan güzel. İşte her kesime hitap eden bir soru formatı olmuş oluyor. Başlarda kolay, orta, ileriye doğru zor gibi. Bu şekilde. Geometrisi içinde konuşacak olursak benim geometri kısmında en sevmediğim noktası hocamın <sighs> Uzunluklar, mesela atıyorum bir yerde işte 5 birim uzunluk 3 birim uzunluktan daha kısa çizilebiliyor. Yani bu beni çok rahatsız eden bir şey. Veya işte ne bileyim 2 birimlik uzunluk 5 birimlik uzunluktan daha uzun çizilmiş oluyor. Bu uyumsuzluk soruyu çözerken zorluk çıkartıyor bana. Yani düşünme tarzımı etkiliyor. Sorunun doğru çözümünü bulmakta zorlanabiliyorum. Bu beni rahatsız eden bir durumdu geometri adına. Onun haricinde bu kitaptaki geometrisine şunu söyleyebilirim. Her konu hakkında 10'ar tane soru çözüyor diyebilirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işte 10 tane soru çözmüş. Diğer konuya geçmişiz. 10 tane soru çözülmüş. Diğer konuya geçilmiş. Bu şekilde kabaca söyleyebiliriz. 11 tane soru çözülmüş. Diğer konuya geçilmiş gibi gibi. Her konu hakkında 10'ar tane soru çözüyor. Tabii ki 10'ar tane soru bizim bu konuları kavramamız için yeterli değil. Bu matematik kitabının geometri kısmı mutlaka başka bir kaynakla daha beslenmeli. Hocamın kaynağından devam edecek olursak böyle bir kitabı var. 7 adımda işte temelden zirveye geometrisi. Bu kitabın da %50'sini çözmüşümdür. Öyle söyleyeyim. Bunu da nasıl çözüyorum? Önce videodaki konu anlatımını çözüyorum. Devam ediyorum. Çözüyorum, devam ediyorum. Çözüyorum, devam ediyorum. Burada öğrenme testlerini atlıyorum. Şöyle ileriden bir yerden göstereyim. Yine buralarda da atlamışız. Örnek vermek istediğim bir nokta var ama buralarda çözmüşüm. Normalde şunu söylemek isteyecektim. Videoda anlattığı çözümler buradadır. O konuyla alakalı örnekler buradadır. Daha sonra bunların testinin sonunda da bir tarama testi olur. Şunlar gibi öğrenme testi. Ben şöyle yaptım bu kitabı çözüyorken. Önce videodaki hallerini çözdüm. Bu sayfalar boş. Devam ettim, devam ettim. Kitap en sona geldi. Bütün videolar bitti. Ondan sonra geldim pekiştirme testleri. Bu sefer her konuyu baştan pekiştirme testlerini çöze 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 gidiyorum. En sonunda onlar da bitince bu sefer öğrenme testlerine döneceğim. Bir turda öyle bitirdiğimde kitap bitmiş olacak. Bu sefer işte sarmal yaparak her konuyu farklı zamanlarda tekrar hatırlayarak ilerlemeye çalışıyorum. İşte bu kitabın da önemli bir kısmını çözdüm. %50'sinden fazlasını çözmüşümdür. Bu kitap hakkındaki yorumumu da söyleyeyim. Hazır geometri kısmına madem değindik. Burada iki tane ciddi problemimiz var. Bunda olan problem yine burada da var. Bu şekillerin tutarsızlığı, uyumsuzluğu beni rahatsız ediyor. Yani burada da var maalesef. Ama şu kitaba kıyasla bu kitaptaki hocanın çözümleri biraz daha zayıf kalıyor arkadaşlar. Yani Mehmet Hocam öyle zannediyorum ki sınava gelmeden önce derse gelmeden önce çözümleri yapmadan önce çok çok hazırlanmamış. Belki şu yüzden hazırlanmamış olabilir. Soru üstünde o anda öğrenci gibi düşünerek, önceden ezberleyip çözümü yaparak değil de soru hakkında sorunun başındayken çözümü üreterek, öğrenci gibi düşünerek çözersem öğrenciye daha faydalı olur diye düşünerek zannedersem böyle bir şey yapmış ama Bir yerden sonra bu işte soru üzerindeki cebelleşmeleri diyeyim, beni o da sıkmaya başladı. Yani keşke biraz daha hocam bu kitapta olduğu gibi derse çalışmış, hazırlıklı gelmiş olsaydı da sınav şeyler üstünde, sorular üstünde daha az cebelleşse daha iyi olurdu dediğim zamanlar oldu. Onu da söyleyeyim. Bu kitap hakkındaki yorumum da bu şekilde. Ve nihayet bu kitap, bu da yine hocamın soru bankası kitabı. Şimdi buna geçtim. Bakalım bunu daha çözmedim. Şu an yeni başlayacağım. Yarın buna çözmeye başlarım. Bu kitabı bitirince de bu kitap hakkındaki düşüncelerimi de sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. Kendinize iyi bakın.